Evet, şu an Okçular Tepesi'ndeyiz. E, Ayneyn Tepesi olarak geçiyor. Uhud'dayız. Uhud Okçular Tepesi. Ee, Hüseyin abiyle beraber inşallah e, ziyarete geldik. Evet Hüseyin abi, ne diyorsun?
Çok şükür. Allah senden razı olsun. Cenab-ı Hak Teala bize buralar nasip etti. Görüyorum ama dilim konuşamıyorum. Gönlüm çok kararlı. Abi buralar böyle görünce Okçu Tepesi'ni, Resul Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in saklandığı mağaraları görünce içim dolumsu olunca herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Bütün gelmek isteyen arkadaşlara Cenab-ı Hak Teala en kısa zamanda nasip eylesin inşallah.
Evet.
Yasin kardeşimiz ve bu işi bizi teşvik ettiği için Allah ne gibi muradı varsa nasip etsin. En kısa zamanda bir daha gelip bir daha buraları çekmeye Allah ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, annesiyle, babasıyla nasip etsin inşallah.
Evet. Sağ ol. Allah razı olsun. Evet, şu an e, Uhud'dayız güzel insanlar. Okçular Tepesi'ndeyiz. E, buradan inşallah Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza Efendimiz'i e, ziyaret edeceğiz. İnşallah şu an Hazreti Hamza Efendimiz'i ziyarete doğru gidiyoruz. Rabbim inşallah şefaatlerine nail eylesin. Ee, Rabbim onlardaki cesaretten bizlere de nasip eylesin. Evet, yer Uhud. Şu an Okçular Tepesi'ndeyiz. Evet, şu an Okçular Tepesi'nde bulunuyoruz.